Şimdi bu videonun başlığını gördünüz. Fotoğrafına baktınız. Altta sıraladık. Şöyle oyuncu, böyle oyuncu Galatasaray'a şu katkıyı verir dedik. Şimdi siz diyorsunuz ki ya kardeşim Galatasaray'da yönetim belli değil. Galatasaray'da teknik direktör belli değil. Galatasaray'da büyük bir kaos var. Ayrıca para yok. Belki transfer yasağı gelecek. Sen bize ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Aslında haklısınız. Evet, Galatasaray'da bir belirsizlik var. Malzemecisinden futbolcusuna kadar herkes seçimi bekliyor. Yeni başkan kim olacak? Hadi yeni başkan belli oldu. Yeni hoca kim olacak? O kadar çok aday var ki Galatasaray teknik direktörlüğü için adı geçen. Okan Buruk bunlardan biri. Belki diyeceksiniz Okan Buruk Umut Bozok'u istemeyecek. Sen niye ahkam kesiyorsun diyeceksiniz. Ama bu demek değildir ki Galatasaray transferlerle ilgilenmiyor. Elbette ilgileniyor. Şimdi Dursun Özbek'in de Eşref Hamamcıoğlu'nun da ilgilendiği konuşulan bir isim var. O da 2021-2022 sezonu gol kralı Umut Bozok. Evet, Umut Bozok zaten daha önceki yaptığı açıklamalarda Galatasaray'a gelmek istediğine yönelik bazı imalarda da bulunmuştu. Peki Galatasaraylı taraftarlara şunu söyleyelim. Eğer Umut Bozok sizin takımınıza gelirse neler katar? Yorumlara da yazabilirsiniz ama biz de dilimiz döndüğünce anlatalım. 96 yılında Fransa'da dünyaya geliyor. Fransa'nın Saint-Avold şehrinde dünyaya geliyor. Naboriye'nin altyapısında yetişiyor ve daha sonradan Metz'in altyapısına transfer oluyor. Sonra sırasıyla Nîmes, Lorient, Troyes takımlarında forma giydikten sonra geçen sezonun başında Kasımpaşa'nın yolunu tutuyor ve Kasımpaşa'da aslında pek de kimsenin beklemediği bir performansla Süper Lig'in gol kralı oluyor. Kaldı ki Kasımpaşa'da ikinci yarıda Muleka'yı daha çok ilk 11'de görmemize rağmen bunu başardı Umut Bozok. Milli takıma da seçildi ama bugün aldığımız habere göre aday kadrodan da sakatlığı nedeniyle çıkarıldı. Bu da ayrı bir konu. Neyse. Şimdi Umut Bozok nasıl bir futbolcu onu anlatalım. Bir kere çok mobil bir oyuncu. Özellikle Kasımpaşa'da onu çok defa canlı izleme şansına da sahip oldum. Sahanın her yerinde, yani daha doğrusu 3. bölgenin her yerinde mobil bir oyuncu. Çok hareketli. Ceza sahasında rakip defans oyuncularını çok yıpratan, açıkçası rakip defans oyuncuların, stoperlerin pek istemeyeceği tarzda hareketliliğe sahip. Bu açıdan Galatasaray'a çok büyük bir katkısı olabilir. Çünkü baktığımız zaman Galatasaray'ın golcülerine Mustafa Muhammed evet biraz hareketli gibi görünüyor ama ceza sahasında çok boğuşan bir santrfor değil. Çok skorer bir santrfor da değil. Bafetimbi Gomis'in bir son vuruş kabiliyeti var. Çok yüksek bir bitiriciliğe sahip ve daha çok tehdit eden bir golcü. Halil Dervişoğlu Bu sezon çok statik kaldı. Ön plana çıkartabileceğimiz özellikle bir performans göstermedi. Şu anki mevcut kadrosunda Umut Bozok Galatasaray'a elbette çok şey katar. Özellikle ceza sahasında attığı gollerin çoğu topsuz olarak doğru yerde, doğru zamanda olduğu dakikalarda elde ediliyor. Şimdi bir handikapı var. Umut Bozok kafa vuruşu noktasında çok meziyetli bir oyuncu değil. Bu sezon 20 gol attı. Sadece bir golü kafa golü. İlginç bir rakam. Genelde bu tarz skorer golcülerin kafa vuruşları da çok isabetli olur. Kafa golleri de gayet yüksek sayıda olur ama Umut Bozok'ta bu durum tam tersi. Ama doğru zamanda doğru yerde duran bir golcü. Gol sezisi çok yüksek bir oyuncu. Topu ona verdiğinizde bencil de değil. Takım arkadaşlarına alan açabilir, pas verebilir. Çok iyi bir oyun görüşüne de sahip. Sadece ama sadece santrfor noktasında ona görev verebilirsiniz. Yani kanat forvet gibi bir noktada Umut Bozok pek etkili olamıyor ki bu sezon özellikle ikinci yarıda Sami Uğurlu ve Serkan Reçber onu kanat forvet olarak da kullanmaya çalıştı. Muleka'yı oyunda tutmak maksadıyla ama pek de etkili olduğunu söyleyemeyiz. Tabii ki gol kralı olması çok önemli bir hüviyet. Galatasaray'a bu hüviyetle geleceği için beklentiler de çok yüksek olacak. Ama olası bir kötü form grafiğinde yine eleştirilerin de hedefinde olacak Umut Bozok. Tabii dediğimiz gibi biz farazi konuşuyor da olabiliriz. Galatasaray'da bir yönetim belli olsun. Teknik adam bilmecesi olumlu bir şekilde sonuçlansın. Elbette Umut Bozok gibi yerli bir golcüyü de mevcuttaki Galatasaray başkan adayları ve Okan Buruk tarzında bir teknik adam da ister elbette. Ama ilk 11'e ama yedek kulübesine. Hep birlikte göreceğiz neler olacağını.